Selam arkadaşlar. Ee, sahur videomuza devam ediyoruz. Soruları cevaplamaya devam ki. Aynı şekilde e, nasılsınız? Sahur orucunuz nasıl gidiyor? Ramazan ayınız nasıl? Ee, video kaçıncı günde olduğunu bilmiyorum. Yorumlara yazdığınız şeylere devam etmek istiyorum. Zaten daha yazan olmadı. Kısa bir serüvenimiz var. Şöyle demek istiyorum. Ee, ustabaşımızın selamları var. Ustabaşımız diyor ki bu videoyu beğenin, abone olun, sonra yani sağ sorularınızı yorumu yazın. Yolumuza devam edelim. Hadi bakalım. iki yüz yirmi altı kilometre yolumuz var. Sorularımıza başlayacağız. Daha çok çevremdeki sorularla. Sorunuz şimdi arkadaşım birisi yazmış. Diyor ki arı sokması orucu bozar mı? Sizce bozar mı? Bence abi yani hayvan gelmiş seni bir kere sokmuş. Ha, orucun bozulmuş. Üf, büyük bir kaza. Benim dikkatlim olsa da telefona bakıyordum. Hem yolu kaçıyorsun. Nasıl şoförüm ben ya? Neyse yolumuza devam. Ka- Abi kazadan sonra toparlayamadım. Heh. Şimdi toparladık. Bir mal diyorsunuz. Gerizekalı nasıl oynuyor diyorsunuz. Abi ben simülatör oyuncusuyum ya. Böyle tır olsun şey olsun değil. Bu videolar Ramazan ayına özel olsun. Yani size sohbet muhabbet etmek amacıyla. Zaten izlemiyoruz etmiyoruz da. Maksatımız öyle video olsun atalım. İleride bakar güleriz eğleniriz bir yandan. Takılıyoruz öyle ya. Dediğim gibi hayvan sokması yani gelmiş seni sokmuş sen bilerek kendin bir şey yapmadığı için orucun, orucunuz bozulmuyor. Ee, hızlı bir şekilde gitmek istiyorum aslında yollarımızı. Ben video keseyim bazı yerlerini ya. Şöyle şey yaparım. Çünkü bir tam yol gidip şey yapmak gerek duymuyorum. Kaptan! Abi bu arada yükümüzü sormuşsunuz. Su tankı taşıyoruz, su taşıyoruz bildiğiniz ya. Yani öyle bir tırcıyız. Gitmişiz su taşıyoruz abi ya. Böyle şey olabilir mi ya? Neyse. iki yüz kilometre şu tüneli bir çıkalım. Ondan sonra diğer sorunuzu cevaplayacağım. Ee, Yani geçen videoda şey olmuş ya. beş e, şey demiştim, beş soru demiştim. dört soru e, cevaplamışım galiba, öyle gördüm. Yanlış hesaplamadıysam. Olabilir, olabilir, insanlık hali değil. Ya orada bir yanlış yola saptık. Biliyorsunuz. Yani insan yolu nasıl şey yapabilir? İşte orada yolu ayırt, ayırt edemeyince olabiliyor bazen. İşte onun yüzünden video biraz değişik oldu. Şimdiki diğer sorumuz sorum. Al, ağzımda sahurdan kalan nohut tanesi büyüklüğündeki bir şey vardı. Fark etmeden yuttum. Orucum bozuldu mu? Evet. Bu da sayılabilecek bir maddeyi bile yutmak orucumuzda diye bir cevabımız var. Ay, pardon, pardon polis amca. Yolunu kesin mi lan? Ha? Nasıl ceza alırsın bana? Neyse. Ya işte yani bozuyor neden? Bozuyor ya, bilerek yutuyorsun sonuçta. Dişinde bir şey kalmış mesela, ne bileyim. Bir şey yemişsin yemekte. Ufak bir parça e, kalmış. Diyor ki orucumuz bozulmuş. E, yutuyorsun bir de o parçayı. Abi bozulmaz olur mu ya? Dinimize ne diyor? Yani işte sağ ezandan sonra yemeyin ki içmeyi kesin diyor. Ufak bir kıyıntı dahil olsa orucunuz bozulur. Yorumlanmış hali bu şekilde. İşte bu şekilde gidiyoruz. Hani orucun bozulur kardeş, kusura bakma da yani gidip yutmayacaksın o parçayı. Bazı e, şöyle diyeyim, bazı şeyler kendi hayatımdan da örnek verebiliyorum da bunda öyle bir şey bir tanıdığım yok. Çevrem olmadı böyle bir mallık <laughs> yapan. İşte sonra ne diyebiliriz? Şu ayda atladıktan sonra diğer sorumuz, üçüncü sorumuza geçeceğiz. Ay pardon, ben bütün mülkleri boşa götürüyorum ya. Unutup duruyorum bu fare olayını ya. Yaz abi yaz. Ne kadar istiyorsun o kadar yaz ya. Belki akıllanırız bir gün. Kilometreden yazmıyor, gidip bir şeyden yazıyor. Sen de çok yavaş gidiyorsun daha iyi oldu ya. Dönemeçli bir yolumuz yok. Dümdüz gidebiliriz. Hı.
Ee, sorumuz şu şekilde. Erkek arkadaşım içki içiyor. Beraber iftar e, yeme, ona iftar yemeği hazırlamak istiyorum. Orucumuz e, kabul olur mu diyor. Ya burada sana demek istediğim şu. Sonuçta sen içmiyorsun, şey etmiyorsun. Ee, erkek arkadaşına yemek hazırlıyorsun. Yani orucun bozul, bozulmaz. Ama içki haramdır demek istiyorum. Tekrar hatırlıyorum. İçki dinimizde haramdır. Hani içmeyelim. Ne demişler? Yaz yaz sıkıntı yok ya, zaten video öyle kendimi gelişmek için değil. Yol sürerek video şey yapıyorum. İşte ne diyorlardık ha. Yani senin olsun içki bütün günahların anası. Bir videoda ne kadar şey yiyebilirsen cezayı, bütün cezaları yiyerek yani yükü bedavaya götürüyorum. Bu ne? Hayır, yanlış yola gittik. Dediğim gibi o şekilde senin o şey olmaz. Ee, kabul olur. Ama arkadaşın kabul olur mu? Erkek arkadaşın onu bilemiyorum. Tırnak kesmek orucu bozar mı? Diye bir sorumuz var. Kaçıncı soru oldu? Hatırlamıyorum. Ya yol uzun. Dost, e, tırnak kesmekle orucun ne alakası var abi ya? Tırnak kesmek de oruç, ciddi ciddi sorular sorun diyorum. Tırnak kesmek orucu bozar mı? Bozmaz. Bunu sen de biliyorsun. Maksat soru olsun diye soruyorsunuz değil mi ya? Ayıptır, günahtır ya. Biraz mantıklı sorularımızı alalım ya. Bir geçene de bir söz sakız çiğneme orucu bozar mı? Hangi yılda kaldık ya? Bu soruya bakmayayım diyorum. Gözüme bir bak soru geliyor karşıma. Yerlisi niye olma abi? Zaten videomuz izlenmiyor, şey etmiyor. Destekleyenimiz yok. Sonra filan filan. Ben nasıl sinir olmayayım?
Hani bir gün hani bu videoları kısa tutuyorum ki yani belki izleyen olur. Yani izlemezsiniz, onu da biliyorum. Böyle bir saçma sapan bir insanın videosunu mu izlenin ya? Yani oynuyor burada, biz de izleriz. Ve bir yani insan hayallerinin peşinde koşamıyor bu devirde. Sinirim bozuldu ya. Gidip buradan kendimi kaza yapıp öleceğim ya. İki şuradan şuraya ikinci videomuzu çekiyoruz. Ya bu sorular sorup duruyorlar ya. Zaten videolarım izlenmiyor. Hayal kırıklıklarının içindeyim. Yani bir short videosu atıyoruz, özlü sözlü, onlar da denk gelirse izleniyor. Başka bir şeyimiz yok ya. Şuradan insanların hayal, hayallerini geçirmiş ne kadar zor abi ya. Of, sinirlerim bozuldu. Hatta videoyu burada kesmeyi düşünüyorum ya. Görüşmek üzere.